Cenaze yıkayan bir insan Allah rızası için yıkamalıdır. Para için cenaze yıkamak haramdır, günahtır. Cenaze yıkamak vaciptir. Birisi öldüğünde bütün Müslümanlara o cenazeyi yıkamak, o cenazeyi kefenlemek, o cenazeyi defnetmek herkese vacip olur. Herkes, hepimize. Ama eğer birkaç kişi o işi yaparsa o vacip bizim üzerimizden düşer. Ve vacip bir şeyi para karşılığında yapmak günahtır, haramdır. Vacip bir şeyi. Ama cenaze sahibi kendi gönlünde bir hediye verecektir. O ayrı. Ama kişi, yıkayan kişi şu niyetle yıkarsa ki ben bunu para kazanmak için yapıyorum. Eğer para vermeseler ben de cenaze yıkamam niyeti var ise o adamın aldığı para haramdır. Cenazenin bir vacip işleri var, bir de müstehap işleri var. Örneğin vacibi nedir? O cenazeyi yıkamak. Sidr suyuyla, kafur suyuyla, normal suyla yıkayıp ona gusül vermek. Ama suyu oraya getirmek onun görevi değildir. Farz-ı misal. Veyahut da müstehapları, örneğin cenazeyi gusül etmeden önce bir temiz yıkamak, örneğin sabunlu suyla yıkamak. O vacip değildir. Bir adam vaciplerini değil de müstehaplarını yerine getirmek niyetiyle para alabilir. Dikkat edin. Dolayısıyla cenazeyi yıkayan insan şu niyette olursa ki ben vacipleri değil de o müstehapları, örneğin cenazeye taharet al veyahut da cenazeyi sabunlu suyla yıkıyorum. Cenazeyi kaldırıp buraya bırakıyorum. Bunlar için para alıyorum. Ben yıkamak o vacibi için para almıyorum. Niyeti olursa bunun sakıncası yoktur. O vacibi için de, yani cenazeye gusül etmek için para alıyorum. O niyette olursa aldığı para haramdır ve kendisi de günah işlemiş olur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.